Merhabalar arkadaşlar, yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, beklediğimiz soğuk ve yağışlı hava kütlesi yurda giriş yaptı. Yağışlar başladı. Şu anda beklentimiz doğrultusunda iç kesimlerde kar yağışları başladı ama çok da etkili değil, onu söyleyeyim. Bu şu anda bu şekilde devam edecek fakat arkadan daha kuvvetli ve soğuk ve yağışlı bir hava kütlesinin yaklaşmakta olduğunu hemen belirtmeliyim. Hatta şöyle söyleyeyim, yeni bir vortex ihtimali de olabilir. Yeni bir vortex ihtimali olabilir. Özellikle 19 ve 20 Mart tarihlerinden itibaren, bakın 19 ve 20 Mart tarihlerinden itibaren yurdumuza daha kuvvetli bir soğuk hava kütlesinin gelme ihtimali yüksek olduğunu ben düşünüyorum. Zaten bir önceki videomda ne demiştim hatırlarsanız. Özellikle 21 ve 22 Mart'ta itibaren daha yoğun kar yağışlarını beklediğimi söylemiştim. Ve dolayısıyla 20-27 Mart arası yurdumuzda büyük bölümünde arkadaşlar hava sıcaklıkları mevsim normallerinin yaklaşık olarak 3 ila 6 santigrat derece, bazı yerlerde 4 ila 8 santigrat derecenin altında seyredeceğini hemen belirtmeliyim. Dolayısıyla son yılların en soğuk 20-27 Mart tarihleri arası yaşanacağını da belirtmeliyim arkadaşlar. Evet, kar yağışları dediğim gibi yurdun büyük bölümünde etkili olacak. Özellikle 20 Mart'tan sonra. Marmara bölgesinde de kar yağışı bekliyoruz. Yine İstanbul'da da kar yağışı bekliyoruz. Bu arada tabii bugün ATV benimle bir röportaj yaptı. Pardon, dün röportaj yaptı benimle. Röportajda özellikle İstanbul'daki barajların dolduğunu ve bu barajların ileride taşma riskinin olup olmadığını bana sordu. Ben de orada tabii ki bir görüş belirttim. Evet, İstanbul'da şu anda barajlarda, pek çok barajlarda doluluk oranı %80'lerin üzerinde. Hatta bazı barajlarda %100'ün üzerinde olduğunu söyledim. Ve dolayısıyla bir kar yağışı ve bir sonraki yağışlarla tekrar tabii ki üzerlerine ilave olacak ve bu sefer barajlarda taşkın riskiyle karşı karşıya kalacağımızı orada belirttim ben. Dolayısıyla su tahliyesinin başlama ihtimali de var arkadaşlar. Fakat barajlarda bu artan suyun ben umarım iyi değerlendirileceğini düşünüyorum. Çünkü zaten biliyorsunuz Türkiye aynı zamanda 40. enlemlerde, yani hassas bir konumda ve dolayısıyla daha yakın zamana kadar kuraklıktan biliyorsunuz bayağı bir zarar görmüştü. Neyse ki ama en azından bu seneki yağışlarla artık şimdilik kuraklık tehlikesi ortadan kalkmış oldu ve uzun bir sürede herhalde bu su sıkıntısı yaşanmayacak gibi gözüküyor. Çünkü neden uzun bir süre diyorum? Nisan-Mayıs aylarında da yağışların ben mevsim normallerinin üzerinde olacağını düşünüyorum. Özellikle kuzey iç ve doğu kesimlerde konveksiyonel yağışların kuvvetli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hava sıcaklıkları da zaten çok yüksek değerlerde seyretmeyeceği için Nisan ve Mayıs aylarında buharlaşmanın da ben çok yüksek olmayacağını düşünüyorum.
Buharlaşma koşulları çok yüksek olmayacak ve dolayısıyla atmosferden inen yağış miktarı uzun bir süre yerde kalabilecek ve toprak iyice neme doyacak diye düşünüyorum. Bu yağışlar Haziran ayının ilk yarısında da devam edecek gibi duruyor. Şu anda önümüzdeki modeller bunu gösteriyor. Fakat tabii ki bunlar değişebilir. Şimdilik öyle duruyor arkadaşlar. Haziran ayının ikinci yarısından itibaren sıcaklıkların hissedilir derecede yükseleceğini düşünüyorum. Temmuz ve Ağustos ayları bu sene sıcak geçecek. Sıcak geçecek. Tabii ki yine bir karakteristik yaz kuraklığı yaşanacak arkadaşlar. Karakteristik yaz kuraklığı yaşanacak. Ama Temmuz ve Ağustos aylarında yaşanacak bu sıcaklıkların geçtiğimiz yıllardaki gibi çok yüksek olmayacağını ben yine düşünüyorum. Hatta şimdiden bazı arkadaşlar bana şeyi sordu. Önümüzdeki kış mevsimi nasıl geçecek diye. Ben de diyorum ki onlara tabii ki şu anda çok çok erken. Bunun için en azından bir Mayıs-Haziran ayını beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü modellerin daha sağlıklı olarak işleyebilmesi için en azından bir 3-4 aylık bir zaman dilimine ihtiyacımız olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Ama şimdilik şöyle bir kabaca bir tahmin yapacak olursak Dünya 2021 yılından itibaren bir soğuma dönemine girdi. Fakat bu soğuma dönemi tabii ki mini bir soğuma dönemi arkadaşlar. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü NASA'dan aldığımız ortalama sıcaklık verilerinden anlıyoruz. Dünyanın küresel ortalama sıcaklığı 2021 yılında 2020 yılına nazaran oldukça düştü. Bunun dışında kutuplardaki özellikle Kuzey Kutbu'nda buz örtüsünde oldukça bir genişleme var. Yüz ölçümünde bir genişleme var ve buzullarda kalınlaşma var. Dolayısıyla bunlar bize dünyanın hafif bir soğuma dönemine girdiğini gösteriyor. Zaten nitekim bu soğuma döneminin bu sene yansıması özellikle 2021-2022 kışı oldu arkadaşlar. Yani bu kış biz bunu çok net bir şekilde gördük. Çünkü bir önceki yıla ve daha önceki kışlara nazaran oldukça sert geçti. Önümüzdeki kış eğer bu şekilde devam edecek olursak 2022-2023 kışının da çok sert geçeceğini söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bunun için daha çok erken. Fakat şu anda genel anlamda bir tahmin yapacak olursak böyle söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bunların dışında arkadaşlar özellikle barajlarda doluluk oranları arttı. Bu arada bu sene tarımda da büyük bir verim bekliyoruz. Çünkü yurdumuzun tahıl ambarı olarak bilinen Konya'da da kar yağışları oldukça bereketli geçti. Hatta pek çok arazide kar örtüsü oldukça kalın olarak yani 25-30 santim olarak ölçüldü ve uzun sürede yerde kaldı ve toprak örtüsünü donlardan korudu arkadaşlar ve toprağın nemli kalmasını sağladı. Bu durum sadece Konya için geçerli değil, yurdumuzun pek çok bölgesi için geçerli olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, ben yine siz değerli takipçilerimin karşısında olmaya gayret edeceğim. Yine veriler güncellendikçe yine önümüzdeki günlere ait değerlendirmelere devam edeceğim. Bu arada sizlerden çok güzel yorumlar geliyor. Bu yorumlar için de ayrıca teşekkür ediyorum. Fakat dediğim gibi belli lokasyon veya belli şehir merkezlerini soran arkadaşlarımıza şunu öneriyorum. Videomuzun hepsinin tamamını izlemelerini öneriyorum.
Eğer videonun tamamını izlerlerse sanıyorum sorularına yanıt alabileceklerdir diye düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın.